Sevgili gençler merhaba. Bu sorumuzda önce n eşittir 1 için f1 eşittir 2 tane f3, 1 yazdığımız zaman eksi 2. F1 değerimiz 6 olduğundan dolayı buradan 2 tane f3 eksi 2 eşittir 6. 2 tane f3 eksi 2'yi sağ tarafa atacak olursak 8. Her iki tarafı 2'ye bölelim. F3 2'ye bölelim 4. Yine burada n eşittir 3 için n eşittir 3 için F3 2 tane F5 3 yazdığımızda eksi 6 eşittir 4. 2 tane F5 eksi 6'yı sağ tarafa atacak olursak 10. Her iki tarafı 2'ye bölelim. F5 eşittir 2'ye bölersek 5. Doğru seçeneğimiz Edirne. Bu sorumuza bakalım. Doğrusal fonksiyon olmak üzere diyor. Doğrusal fonksiyonun kuralı sevgili gençler, doğrusal fonksiyonun kuralı fx eşittir ax artı b. Burada tersinde 1'in görüntüsü 5 ise 5'in görüntüsü 1 demektir. Şimdi bu bilinen değerleri doğrusal fonksiyonumuzda sağlatmaya çalışalım. X eşittir 3 için 3a artı b eşittir eksi 5. X eşittir 5 için 5a artı b eşittir 1. Yukarıdaki değerden aşağıdaki değeri çıkaracak olursak 3a'dan 5a çıkarsa eksi 2a, b'den b çıkarsa 0, eksi 5'ten 1 çıkarsa eksi 6. Bu durumda a değerimiz her iki tarafı eksi 2'ye bölecek olursak a eşittir 3. Bu değeri denklemlerden herhangi birinde yerine yazdığımızda mesela burada yazalım. 3 kere 3 9 artı b eşittir eksi 5. B eşittir eksi 14. Bu durumda bizim fonksiyonumuz, doğrusal fonksiyonumuz 3x eksi 14 oldu.
Bizden istenen değer f4'tür. X yerine 4 yazalım. F4 eşittir 3 çarpı 4 eksi 14. O da eşittir 12 eksi 14 eşittir eksi 2. Doğru seçenek Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yine burada doğrusal bir fonksiyon var. Kıymetli gençler, burada doğrusal fonksiyonun kuralını bulunup eksi 3 değerini bulabiliriz. Ancak pratik bir kural olarak size verilen bir doğrusal fonksiyonda x eksi 1, x artı 1 eşlenik durumlu ise fx fonksiyonumuz eşitliğin sağ tarafının yarısına eşittir. Yani 2x eksi 1'dir. Buradan f eksi 3 değerini bulacak olursak 2 çarpı eksi 3 eksi 1 f eksi 3 eşittir eksi 6 eksi 1, bu da eşittir eksi 7. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Bir sonraki sorumuza bakalım. F fonksiyonu 1'e 1 ve örten demiş. Kıymetli gençler, burada x eşittir fx'li bir ifade sizin karşınıza gelmiş ise bunun anlamı şudur. X gördüğünüz yere fonksiyonun tersini yazın. 2 eksi fx'in yerine de x yazalım. 3x bölü x artı 1. Yani size direkt fonksiyonun tersi verilmiştir. Burada x gördüğümüz yere eksi 2 yazacak olursak f eksi 2 eşittir 2 eksi 3 çarpı eksi 2 eksi 2 artı 1 eşittir. Eksi ile 2 çarpılır. 2 artı 6 bölü eksi 1. Sonuç 6, 2 daha 8. Eksi 1'e bölersek eksi 8. Doğru seçeneğimiz Edirne. Başarılar diliyorum.